Ben Oyuncu Musab. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Arkadaşlar bir kadar çıktım. Yeşilden gidiyoruz arkadaşlar. Mavi. Arkadaşlar hangisine gitsin? Dur bakalım. İlk o gitsin arkadaşlar. Bakalım değil mi? Evet tamam o. Düştü salak. Ya salak demek de. Şuradan mı gidiyoruz? Lan üstüme ne biliyorsun? Düştü. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Ve yes. Tamamdır. Geldik arkadaşlar. Abi çok kötü. Arkadaşlar. Tamamdır. Dayandık. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Abu. En başta. Ha tamam. İyi ki arkadaşlar bunu yaptık ha. Hop. Tamam. Hop. Ay zıplayamadık. Çok zor bölüm arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar gidiyorum. Şuna kadar. Şöyle kenardan geçecek. Hop tamam. Hop. Ay. Evet arkadaşlar. Abu. Kenardan gittik yanlışlıkla en baştan ya. Yapma be. Hadi be arkadaşlar. Yandık yine. Abu tam ucundaydık arkadaşlar, görüyor musunuz? Arkadaşlar ben Brawl Stars'ı bıraktım artık. Çok oynamıyorum o kadar. Sıkıldım Brawl Stars'tan. Azıcık Roblox oynuyor dedik. Brawl Stars, Brawl Stars arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hızlıca geçiyoruz burayı da. Hop. Hoppala geldik buraya. Az bura ne basitmiş. Abu ne güzel kayıyor arkadaşlar. Abu yandık. Düştük. Ne gidiyoruz arkadaşlar? Abu buraya mı gelecektik? Ha kaymışız arkadaşlar. Buraya gelmişiz. Ab. Ay. Ay yanıyoruz arkadaşlar. Evet. Geçiyor, geçtik. Tamamdır. Lazerler büyüye bağlamaya arkadaşlar. Ha, tamam büyümemiş. Tamam geçiyoruz. Ha bu uyandık. Hayır.